Hey, kalkın hadi bakayım. Kalkın kız. İçime ezildi. Kalkın bir şeyler hazırlayın hadi. Çay, ay ay of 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 of. Çayı demleyin hadi. Hey! Kime diyorum be? Kalk kız.
Ay,
Kalk hadi.
Sevda, günaydın. Bütün gece döndün durdun, ağrın mı var senin?
Doğum yaklaştıkça korkum da büyüyor.
Korkma kuzum. Korkma, korkacak bir şey yok. Abinden haber var mı? Gelebilmiş mi kendine?
Bilmem. Öyle bir cendere ki. Abim komadan çıksa, olan biteni anlatsa devlet özgürlüğümü verecek. Dışarıda bekleyen babamgiller de öldürecek beni. Abime bir şey olsa, cezam da kesinleşse, bebeği burada nasıl büyüteceğim?
İyi, düşün bunları, düşün. Düşün, devam et. Karnındakine yapıyorsun, kendine yapıyorsun. Düşünme. Düşünme bunları kuzum, zamana bırak biraz.
Zaman dediğin gelip geçiyor. Baksana, 2 aya kadar doğum var. Kendi canımı zerre düşünmüyorum. Ama bir şey olacak diye o kadar korkuyorum ki.
Tamam biliyorum. Korkma. Her şey iyi olacak, düzelecek.
Havva. Kalk.
Görüşün var.
Kim?
Yeni avukatın gelmiş.
Geç içeri.
Bu sana kızım. Yusuf'umun mezarının toprağı.
Çiçeği de kendi elimle diktim. Daha bir şeyler getirdim ama kontrol edeceklermiş.
Sağ ol.
Havva Hanım, Hamiyet Hanım bana davadan bahsetti. Ben de dosyanızı inceledim. Yarın karar duruşmanız varmış. İş bu noktaya gelmişken ne yapabiliriz bilmiyorum ama...
Avukat bey, eğer bana bahane dizecekseniz hiç konuşmayalım. Tamam. Nasıl yaparsınız, ne yaparsınız bilmem, benim kafam dağılmaz zaten. Benim tek istediğim buradan çıkmak. Beni çıkarın yeter.
Bunun için elimden geleni yapacağım. Ama önce karar verilmeden davanın ertelenmesini sağlamamız lazım. Böylece hazırlanmak için zaman kazanacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.